Genel Başkanı Meral Akşener'e de tepki gösterdi. Sultan Abdülhamit'e çok çirkin bir yaklaşımda bulunması biraz bu ismin belirlenmesine vesile oldu. Çünkü onun hakkında bu ifadeleri kullanmasına izin vermeyiz dedi. Kalkacaksın ecdadına laf söylüyor gayreti içerisindeyiz. Arkadaşlar Altılı Masa'nın bir yolumuza devam ediyoruz. iki bin Türkiye'yi de derinden etkilediğimiz için hayırlara vesile olur vurgusunda bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Benim sorumdu Pelin, aslında geçtiğimiz günlerde tüm Türkiye'yi de derinden etkiledi Pınar Gültekin cinayeti, kadın cinayetine yönelik indirim kararı büyük tepki topladı. Bu kapsamda da idam konusu gündeme geldi. M H P lideri Devlet Bahçeli de grup toplantısında bu konunun gündeme gelmesi gerektiğini, tartışmaya açılması gerektiğine vurgu yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ben de bu soruyu sordum. Kadın cinayetlerine yönelik bir idam cezası olacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuyla ilgili olarak Devlet Bey'in de zaten bir açıklaması olmuştu dedi. İdam konusu ülkemizin yeniden gündemine gelebilir ve bu tartışmaya açılabilir. Tabii Pınar Hanım'ın ölümü rastgele bir ölüm de değil. Tamamen burada bir vahşet söz konusu. Bu vahşet bu millete yakışmaz. Böyle bir şeye katlanmamız da mümkün değil. Bunun için gerekli müzakereleri, tartışmaları Adalet Bakanımla yaptık. Bunları konuştuk. Gerekirse tekrar gündeme getirilerek tartışma konusu haline gelmeli. Bu tartışmadan ne çıkar bunu görmeliyiz. Ardından da sonuca göre adımlar atılır. Çünkü Pınar Hanım'ın durumunun benzeri birçok vahşet var. Bunlar hakikaten yenilir yutulur şeyler değil. Onun için burada bir müzakere yapılması gerekiyor. Tabii anayasa değişikliğini de ilgilendiren bir konu. Daha önce de söylemiştim, Adalet Bakanlığımızın yaptığı çalışmada parlamento eğer böyle bir karar alırsa ben de idam cezasını onaylarım dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği cevapta böyle oldu. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı